Evet arkadaşlar, umarım ses kaydı ediyordur. Yani en azından şu an ediyordur zaten de. Sonrasında da eder. Mal mal konuşmamış olurum. İnşallah yağmur da yağmaz. Yağmur yağarsa kamerayı çıkartmak zorunda kalırım. Kamerayı kabını takmak zorunda kalırım. O zaman da mikrofon takamam. Buradan atamadık. Bir kaskımızı kapatalım. Çeneyi açalım. Açmadım. Vizörü açtım. Evet, umarım ses iyi geliyordur. Şimdi yaklaşık yirmi kilometre yolumuz var eve kadar. Şöyle tatlı tatlı bir vlog yapalım. Evet. Motora ne zaman başladım? Motor binmeye ee, sanırım kendi motorumu aldığımda başladım. iki bin on sekiz yılının iki bin on sekiz yılının e, Ağustos ayıydı. Yeni bir işe başlamıştım Pendik'te. Benim ev Sancaktepe'de olduğu için gidip gelmem çok zor otobüsle. O yüzden ben de bir motor alayım dedim. Ehliyetim olmadığından e, T K sıfır üç mark modelli Küba markalı bir motorlu bisiklet aldım. Çok şükür götürdü getirdi. Karda kışta bindim ettim. Güzel güzel gittim. Sonrasında artık yetmedi. Bir de şehir dışına çok gitmek istediğim için, bir de borçlarımın da bittiği için yeni bir motor aldım. Bu motor Honda C B R beş yüz R iki bin on dört model. Çok yakar, çok kaçar. Ayağımı yerden keser bir motor. Şimdi bak, bu abiler sinyal vermeden devam ediyor hayatına. Sinyal vermeden hayatını sürdürüyorlar. O yüzden böyle biz devam edelim. Ee, sonrasında işte bu motor güzel motor abi, bu motor güzel motor. Hava soğudu. Şimdi bu eldiveni aldım ben. Şuradan görebiliyorsunuzdur umarım. Ben bu eldiveni aldım. Çin'den, şey, Amerika'dan aldım. Çin malı ama. Baktım böyle dikişler falan, çift dikiş. Dedim tamam. Abi fena değil, tamam, güzel. Hani şey olarak soğuk tutma kapasitesi çok iyi. Yani güvenliğini test etmedim, korumalarını. İnşallah test etmem de, yani hiç onu test edecek bir şeye durum sebep olacak bir kazaya karışmam.
Ama abi sorun şu. Bak şurada protection yazacaklarına P R O Protection işte neyse yazacaklarına protection yazmışlar. Abi protection ne? Hani protection ne yani, öyle bir kelime mi var? Yani gerçekten hayret edersin. Şimdi ben bu araya girerim normalde de. Bu ibneler nasıl durumlar girilir ya. Vizörü de açayım. Nefes alamayayım amına koyayım, tövbe tövbe. Şu dayının çıktığı yere gireyim. Yanlış anlaşılmasın, cinsel bir kastım yok buralar. Dayının çıktığı, dayının çıktığı yere hop geçtik. Girdim, tamam. Çünkü bu ışık kısa, o yüzden girmem lazım. Evet. Neden vlog? Neden vlog? Çünkü ben biraz günlük tutan bir insanım. Bu günlüğü gerek yazılı gerek ses kaydı olarak tutuyorum telefonumda. Artık bir telefonum da yok ama kırıldı, ekranı kırıldı. Ondan sonra şirketin telefonu var işte, bir tane şirket telefonu. Ona tutarım herhalde. Şeye de yedeklerim Gmail hesabıma. Bakarım dalgama. Ee, sebebim buydu. Evet, şimdi günlüğüme devam ediyorum.
Makine mühendisine de iki asgari ücret verirsin. Bu adamlar bana normal asker maaşı yüz elli lira veriyor. Abi ben geçinemem yani, hani öyle bir şey yok. Sen beni altı ayımı özgürlüğümü kısıtlıyorsun. Diyorsun ki bana öyle böyle, sonra neymiş? Dürüm yeme özgürlüğüm, serbest piyasa ekonomisi özgürlüğümü de kısıtlayıp bana ceza veriyorsun. Hayır. Ondan sonra sonra biz benden önce de şey vardı, böyle iki tane ikiz vardı, geri zekalılar nasıl Ankara.
Ondan sonra ben altmış tane dürümü yapan attım abi. Ben zarardayım. Kaç o zamanın parası sekiz yüz lira. O zaman dediğim iki bin yirmi, iki bin yirmi Aralık, ha iki bin yirmi bir Ocak falan. Ocak olmamış olabilir. Neyse. Abi gittim moral bozuk şeyde e, çamaşırhane vardı. Çamaşırhanede oturduk arkadaşlarla, beni bekliyorlar, arıyorlar, ulaşamıyorlar falan. Ondan sonra öyle gittik, <laughs> dürümümüzü yedik, dedim sikerim bunu da satmayın dedim falan filan. Neyse arkadaşlar sağ olsun satmışlar. Buradan beni dinleyen arkadaşlarıma selam olsun.
Ondan sonracığıma öyle patladık. Öyle millet hazırlanırken koymuştu ama abi ondan sonra millet gitti, bir ben kaldım. Öyle sikimde aşağıma denk ki ya, gidiyorum orada telefonla P U B G oynuyorum. Cipsimi kolamı yiyorum falan filan. Yani işte mapusluk hayatta ne kadar şey olabilirse.
Evet, biraz trafik konuşalım. Mesela bak şu adamın ışıkları ışıkları tehlike. Palyo tehlike. Plaka otuz beş tehlike. Hani mümkünse bu adama yakın geçmeyin. Mesela bu adam zaten sol şeritte öyle gitmesi çok saçma bir durum. Ondan sonra mesela sağdaki araç şirket aracı. Çok farklı kişiler olabilir şirket araçlarında. O yüzden yani orta bir şey diyemeyeceğim, bir yorum yapamayacağım. Sonra bak fren lambaları yanıyor. Kestim, gazı kestim abi. Gazı kestim. Gazla işim yok şu anda. Sola atacaksam atarım ama bak gelen var. Gözüküyor mu bilmiyorum. Gelen var. Geçsin abi. Ben zaten zınk diye hızlanabiliyorum. Bak fren lambasını yaktı. Çünkü viraja girecek. İyi. Burada rüzgar var. Dün de çok rüzgar vardı. Abi sabah bir de yağmur vardı. Çantam sırılsıklam oldu ya. Bakalım bu baboşlar beni gördü mü? Gördü. Biraz yatmak zorunda kaldım ama önümdeki salak durduğu için yatmak zorunda kaldım. Beni zorluyorlar yatmaya. Yoksa ben yatmayı en azından şu anda sevmiyorum. Evet. Baktık. Solumdaki abimiz benimle aynı hızda gidiyor. Israrla benimle aynı hızda gidiyor. Niye bilmiyorum. Am, mamma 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 mia. Mamma mia, por favore. La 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 la. Eğer bu videoyu atacak olursam e, videoyu koyarım. Bakalım. Ali gerçekten motor konusunda hani hatta ben kendim vlog falan çekmeyip Ali'ye sorduğum soruları bir e, video haline getirsem gerçekten insanlık yararlanır yani. Öyle de güzel bir insandır. Selam olsun Ali'ye. Eğer bu videoyu atacak olursam e, videoyu koyarım. Bakalım. Ali gerçekten motor konusunda hani hatta ben kendim vlog falan çekmeyip Ali'ye sorduğum soruları bir e, video haline getirsem gerçekten insanlık yararlanır yani. Öyle de güzel bir insandır. Selam olsun Ali'ye. Sonra evet, niye niye vlog? Niye hani neden zaten kendi kendime bunları kaydetmemin de aslında sebebi ve bunları hani bir ortamda mecrada paylaşmamın da sebebi. Yani bazı tabii ki bazı şeyleri paylaşmayacağım, ayrı konu. Mail geldi bu arada. Hello dedi Outlook. Ee, bunun sebebi hep bilinmek arkadaşlar. Bilineyim, hani bilineyim, sevileyim. Ne bileyim, insanlar benim cesaretimi görsün, insanlar benim korkularımı görsün, insanlar benim mutluluğumu, üzüntümü görsün. Ya bunu çok açabilirim. Hatta ben bunu bu konuşmanın hazırlığını yapmıştım evvelinde. Ee, biraz not falan almıştım. Hani çok daha fazlası söylenebilir. Ama ben bilineyim, ben böyle bir insanım. Ben geldim, sene işte bin dokuz yüz doksan üç yılında İstanbul'da dünyaya geldim. Benim bazı hayatımda e, Yollardan geçtim. Bazı imkanlarım oldu, bazı imkanlarım olmadı. Bazı mutluluklarım oldu, mutsuzluklarım oldu, pişmanlıklarım oldu. Başarılarım oldu. Kendimi başkalarıyla kıyasladım. Başkaları beni kendiyle kıyasladı. Başkaları beni kıskandı. Başkaları beni kötüledi. Ben bunu güçsüzlük olarak addettim. Halbuki böyle değilmiş. Ya tabii ki mükemmel değilim. Öyle bir gayem de yok. Yeter ki normal her bir insan gibi, her bir hayvan gibi yaşantımı sürdüreyim. Ha, mümkün olursa soyumu da devam ettireyim. E, hazlarımı yaşayayım, korkulardan uzak durayım. E, neydi o adamın ismi? İşte Freud'un öğrencisi. Geçen de aklıma gelmişti ulan bak unuttum ya. Kant diyeceğim de Ferhat Can Kant değil ya. E, Foucault, Foucault da değil, Foucault benim arkadaşım. Foucault benim arkadaşım, Fransız. Bu çocuk bizim şirkete staja geldi. Sonra öyle beraber kaldık falan bununla. Ondan sonra goy goy muhabbet. Gerçekten bir Fransız nasılmış? En azından Fransızları tabi genellememek de lazım. En azından Fransa'da yaşayan Foucault nasılmış? Onu gördük. Güzel bir tecrübe oldu. Gerçekten güzel bir tecrübe oldu. Teşekkür ederim yani kendisine. Ee, böyle bir durum. Yani bilinmek arkadaşlar. Ben bilinmek istiyorum. Yani haşa Allah değilim ama ben de gizli bir hazineyim. <laughs> Tövbe tövbe ve kaza yaptı falan. Son, son cümlesi gizli bir hazineydim, bilinmek istedim falan. Allah korusun. Şimdi normalde bir tık bir normalde bir tık bir şey düşürebilir, e, vites düşürebilirdim şu viraja girerken. Ama öyle çok da bir şey olmadığı için, yani çok keskin bir viraj değil. O yüzden düşürmeye gerek duymadım. Şimdi buradan bak, bu genelde araçların sola dönerken, sola dönerken sol şeride yanaşma gibi bir huyu var. Bu gerçekten embesillik yani. Eğer bir şeritte dönmeyi başaramıyorsa insanlara ehliyet verilmemeli. Hani bunu birkaç kere yaparlarsa da ehliyetleri verildiyse, eğer öyle bir hata yapıldıysa geri alınmalı. Şahsi görüşüm. Ee, buralar hep toprak arkadaşlar. Buralar hep ağaçlık, ormanlar. Burada inekler minekler otluyor. Geçen o arka tarafta bir tane köpek çıktı yolun ortasına, bir metreyle kaçabildim. Ondan sonra abi biraz daha artık e, hızımı yavaşlatmaya başladım. En azından yani önünde araç vardı. Hani araç vizyo, vizyo, vizyonumu kesiyordu, görüşümü kesiyordu. En azından onu şey yapmak lazım. Çünkü manyak ne yapıyor? Kişi mi gelmiş? Ee, biraz abi garanti iyidir. Benim canım tatlı. Ben yaşamak istiyorum. Daha yaşayacak yıllarım var. Çünkü ben yaşayamadım. Benim gerçekten hayatımda böyle bir beş buçuk sene falan yok ortada. Altı sene belki yok. Bu abimiz sinyal vermeden harekete geçti.
Ondan sonra evet, şu karşıda gördüğünüz dağlar ne güzel yayla. Biz de o yayladan ey dost şaha gidelim demiş. Demiş, kim demiş bilmiyorum ama bir tane Alevi, Alevi şeyi, ee, ne derler? Şeyhi demeyeyim de ozanı. Öyle bir sözü var. Ondan sonracığıma, hatta bu adamın olayı da şuymuş, yanlış bilmiyorsam. İşte zamanın padişahı mı sultanı mı demiş ki sen böyle sürekli bak Alevileri övüyorsun, şey yapıyorsun. Hani ee, böyle böyle millet hani hani onun diliyle fitne sokuyorsun vesaire. Böyle yapma, alırız aklını demişler. Kelleni alırız demişler. Bu da ulan sen misin bunu yapan, işte üç tane ha, tam türkü mürkü yap şah falan geçmesin demiş. Abi bu adam da üç tane türkü yazıyor.